Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güncelleme haberinin yeni videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de şöyle bir güncelleme haberi var. Artık hızlı ordu eğitebileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ordunuzu bastınız, atıyorum işte 10 tane barbar bastınız. Daha sonra bu barbarı böyle öne alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani öne alıp onunla işte istediğiniz yerden çekebiliyorsunuz. Mesela ben önce barbarı basmak istiyorum diyorsunuz. Barbarı ya da okçuyu basıyorsunuz. Bu menü de değişti arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi menü de birazcık değişti. <clears throat> Menü değiştiği için de daha böyle farklı şeyler yapabiliyorsunuz. İşte barbar bastınız. Dev bastınız, barbar bastınız. İşte barbarı dediğim gibi önce basmak istiyorsunuz. Barbarı önce alabiliyorsunuz. Yani en öne barbarı alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi de 240'a 480 yazıyor arkadaşlar. Bu da şunu demek oluyor. Bundan sonra hangi orduyu basacağınızı siz karar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani önceden bir ordu artı bir ordu basabiliyorsunuz. Yani siz savaşa gittiğinizde öbür ordu hazır olduğunda direkt kışlanızda bir ordu hazır olmuş oluyor. Yani iki savaş birden yapabiliyorsunuz. Biraz daha Boom Beach'e yaklaştırmaya, benzetmeye çalışmışlar arkadaşlar. Boom Beach'te de öyle. Yani istediğin askeri bastığında bir ton savaş yapabiliyorsun Boom Beach'te. Biraz daha böyle oyunu kolaylaştırmaya, oyunu çekici hale, yani sıkıcılığından çıkarmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ya bu da tabii güzel bir şey. Oyunu bırakanlar var. Bir ton insan var oyunu bırakan. Bir sonraki haberde şu arkadaşlar. Müthiş bir haber o. Artık seçtiğiniz orduyu hızlı bir şekilde basabileceksiniz. Yani mesela atıyorum işte ejder balon saldırısı yapacaksınız. Ejder balon saldırısı hemen hazır, tıkladığınız gibi hiçbir şekilde işte tek tek tıklamadan ordunuz hemen hazır olacak arkadaşlar. Ya da işte ne bileyim Valkyrie saldırısı yapacaksınız. Ya 2 saat Valkyrie'leri basmaya uğraşmayın ben falan filan diyorsanız, onları sevenler işte bu haber onlar için arkadaşlar. Hiç basmaya uğraşmıyorsunuz. Ordunuzun adını da kendiniz belirliyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum işte Valkyrie, işte balon bilmem ne saldırısı. İşte atıyorum Golem Pekka saldırısı falan filan, siz bunları belirleyebiliyorsunuz. Golem Pekka ordusu şu bu falan. Bir de şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, 4 tane kışla var değil mi? Bu 4 kışlaların hiçbirinde ejderha eğitimi olmuyor. Yani bunu her şey hakkında düşünebilirsiniz.
Şimdi mesela ejderi eğitmek 12 dakika. Şu an görüyorsunuz 12 dakika. Ama siz ikinci bir kışlada daha ejderhayı açtığınızda bu yarı yarıya düşüyor. Yani 6 dakikaya düşüyor. Sonra bir tane daha açtığınızda, bir tane daha açtığınızda bu 4 dakikaya kadar düşüyor arkadaşlar. Yani 4 kışlada birden ejderha açıksa 4 dakikada, tek kışlada 4 dakikada eğitebiliyorsunuz. Bu da şöyle bir şey oluyor. İşte her kışlaların toplamını size bir kışlada eğitmiş oluyorsunuz. Yani bu da güzel bir şey. Aslında farklı bir güncelleme olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi bu bölümden söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki güncelleme videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki linkten abone olmayı unutmayın arkadaşlar butondan. Şuradaki ya da şuradaki linke tıklayarak da bir önceki güncelleme videosuna gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.